Joy'n Adventure Uludağ. Bakalım tavsiye ettikleri kadar var mıymış? Hazır direkt sıkacağız değil mi? Tamam.
Evet, Veysel şu an atış yapmak için hazırlıklarını görüyor.
Abi sürecek miyiz makineye?
Ve pek iddialı görüyor kendi. Ben ama onu pek iddialı görmüyorum.
Ben iddialıyım. Ee, Arif göster bak, hedeflerimiz bunlar.
Bir de kendisinden dinleyelim.
Buraya ben atacağım, oraya Arif atacak. Bakacağız. Dubai o.
<laughs> Evet arkadaşlar.
<laughs> Abi sıkayım mı?
Evet.
Oğlum az önceki videoyu çektim değil mi? Abi şimdi sıkıyorum.
üç, iki, bir başlıyoruz. Veysel'in rezil oluşunu izleme. Evet. İkisi de ikide sıfır, üçte sıfır.
Ben nişan alıyorum ama vurmuyor. Bir de bu geri tepmiyor ya. Ben beklediğimden şey çıktı. Neyse. Askerdeki şeyimi göstereceğim şimdi.
Evet. Hep karavana. Evet. Bir tane bile vuramadı.
Oğlum rot balansı bozuk bu silahın lan.
Rot balans bozuk. Sanki teker bu.
Çek çek Arif çek, bakacağız. <laughs>
Ha, ne bakacaksın?
Herhalde bitti. Ee, üç, üç, altı, yedi, on dört tane kaldı. Şimdi Arif'e bakacağız.
Evet arkadaşlar, Veysel'e gününü göstereceğiz.
<laughs> Sıra Arif'te.
Şimdi Veysel'in on dört tane kaldı.
Benim sonuç.
Ben daha iddialıyım. Ben daha az bırakacağıma inanıyorum. Ve şimdi izlemeye geçelim.
Bakacağız.
Boş mu?
Aa, abi bu diğerinin içi dolu mu?
Dolu dolu. Bir daha ateşi.
Evet Arif e, Malatya Kızıltepe'de hudutta havan sıkıyordu. Ama tabii ki bu işler <laughs> havan sıkmaya benzemez. Bakacağız Arif. <laughs> Allah vuruyor. Vay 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 vay. Yetmedi benimkine de. <laughs> Evet Arif, ne düşünüyorsun?
Evet arkadaşlar. İddiamı ve kazandım Veysel, görüyoruz. Senin ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Sen bir al, ben bir açıklama yapayım. Ben silahın ayarını tutturana kadar şarjörüm bitti. Eğer devam etseydi zaten videoda arkadaşlar gördü. Seri atışlarımla bitiriyordum. Bakacağız. Burada Arif...
Sanki biz her gün burada seri atış yapıyormuşuz gibi bize öyle bir imada bulunuyor arkadaşlar.
Evet, Arif'i tebrik ediyorum. Silah erken alıştı. Eline sağlık. Hudut'ta ee, bir daha hudutçu olduğunu burada kanıtladı. Şimdi diğer oyunlara geçiyoruz Arif Bey. Arif.
Evet arkadaşlar, ekipmanları giymeye başlıyoruz.
Ekipmanlarını giyiyorsun.
Böyle tut kendine doğru. Çek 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 çek. Çek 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 çek. Tut oradan. Siyah var ya.
Tamam.
Adamla şey yapar.
Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Veysel ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Savaşa hazır olduğumu düşünüyorum.
Heh.
Evet yani güzel. <laughs> Evet, e, zıp yok zıp zıp değildi. Neydi bunun ismi ya? Tırmanma mıdır nedir?
Tırmanma duvarı.
Şimdi e, ben eski oryantiringçi olduğum için dağ bayırı bilirim ama bu kadar düzüne daha önce tırmanmadım. Benim için deneyim olacak. Bakacağız. <laughs> Atla atla Arif atla.
Abla atlıyorum tut.
<laughs>
Abla bakmıyor.
Oğlum makine tutacak abla. <laughs>
<laughs> Bir çekmeyi
Hadi.
Kendimizi.
Kendi geri at Arif hadi. Ulan Arif.
Gel
Şapka mapka kaydı hep. Arif şey sende değil mi kart?
He ben de.
<coughs> Evet arkadaşlar ben tepeye kadar çıktım.
Oğlum.
Sonra atladım, tabii bende de biraz sıkıntı oldu. Nasıl tutacağız? Ne tutacak bizi? İlk defa bindiğimiz için. Arif yarı yol <laughs> yarı yolda durmasına rağmen bana dedi ki ilk sen atla. Nasıl atladığını gör. Tabii biz de cesaret abidesi olduğumuz için.
He.
Ne diyorsun abi, nasıl nasıl geçti? <laughs> Diğer oyunlarda görüşmek üzere. Evet, e, zipline'e gidiyoruz. Arif bu zip coaster mıydı, zip zipline mıydı lan?
İkisinden biri işte.
Evet. Nasıl düşünüyorsun Arif?
Vallahi deminki oyunda bayağı bir atlamakta çekindim. Ne olacağını bilmediğim için ama tabii yarı yolda yine her türlü atlamak zorunda kaldığım için atladım.
Evet. Arif ekipmanlarını giydi.
Evet.
Gidiyoruz. Kazamız mübarek olsun.
Evet arkadaşlar, şu an adrenalin daha binmeden yükselmeye başladı.
Zip coaster mıdır, zipline mıdır, bir şeydir, bir yere geldik ama.
<laughs> Dağ parkuru diye adlandırılıyor.
Nereye çekeyim? Aşağı baktıkça adrenalin artıyor.
Evet.
Evet. Başladı mı?
Evet arkadaşlar, Veysel şu an Zipcoaster'a biniyor.
Evet, heyecanlıyız.
Erdem ikinciyi göndereyim mi?
Arkadaşlar hiçbir şey göründüğü gibi değil. Gerçekten.
Öyle mi?
Yani. Abi diyelim elim ağrıdı, ben bunu çektim, ne olacak?
Bir şey olmuyor. Oturabilirsin şu an.
Değil mi?
Hı.
İlla giderken bunu tutmaya gerek var mı?
Evet. Kollarını da al, bırak ellerini yani. Tutuyor zaten seni.
Ha, tutmazsan şey yapar o zaman, değişik şekiller sokar.
Zaten heyecandan heyecandan insanın ko insanın kolu bile şu an hemen hemen tutmuyor ama yok, tamam anladım ben mantığını.
Ha, öyle mi?
<laughs> Bakacağız. <laughs> Sen ben atarken böyle mi gideceğim abi?
Evet. Göndereyim mi Erdem ikinciyi?
Nasıl gitmek istiyorsun?
Yerimin rahat olduğunu görüyorum. Arif bak izliyorlar.
Evet arkadaşlar.
Arif güzel lan.
Erdem göndereyim mi ikinciyi Erdem?
Evet Veysel gidiyorsun.
O da.
Hadi kazan mübarek olsun.
Bakacağız. Ne düşünüyorsun Arif?
Şu an düşünemiyorum.
Arkadaşlar güzel deneyim oldu. Diğer oyunda görüşmek üzere.
Var, var ya arkadaki manzara on numara. Aga ne düşünüyorsun? T oraya gideceksin.
Oldu. Evet. Evet.
<laughs>
Niye?
Beni de bir göstersene şey, manzara çok güzel. Aynen orada.
Nasıl göstereyim?
Normal kamera aç. Aynen açtım ben. Oğlum ters yaptım.
Evet Veysel Bey, ne düşünüyorsunuz?
A açı çok güzel.
Hemen sizi göndereceğiz. Sizi çekime başlıyor.
<laughs>
Evet, kapıları açtı. Veysel, Veysel. Yarış, yarışmacımız Veysel atlayış yapıyor. Mükemmel bir atlayış.
Evet Arif geliyor. Büyük ihtimalle kafaya vuracak orada. <laughs> Göründüğü gibi değil. Harbiden zor. Evet Arif.
Sondaki duruş biraz sıkıntılı. <laughs>
Evet Arif.
Evet. Çok güzel bir anı daha yaşadık.
Evet. Oyundan çıktık. Oyunlarla ilgili ne düşünüyorsun?
Vallahi güzeldi. Hmm, tabii biraz adrenalin dolu oyunlar olduğu için biraz insanı ürküttü. Ama güzeldi yine de.
Evet.
Her şeye rağmen.
Ee, yani tavsiye edilir mi? Edilir. Ee, cüzi rakamlara güzel tatlı bir şekilde eğleniyorsunuz. Her oyun ortalama tırmanmalar falan on dakika on beş dakika sürüyor. Maksimum size otuz dakika veriyorlar. Ama hızlı bitiyor. Tatlı, güzel. Tavsiye edilir. Ee, Uludağ'ımıza da böyle bir şekilde renk katmış oldu. Ee, bakalım daha neler neler bizi bekliyor. Değil mi Arif?
Tabii, tabii oldu.
<laughs> Oldu, oldu. <laughs>